Şimdi konumuz hadis inkarı ama burada bu ayet-i kerime çerçevesinde mutlaka anlatmam gereken bir mevzu var kardeşler. Bu da cidden çok önemli. Yani Kur'an'i bir incelik, bir nükte olarak da değerlendirebilirsiniz. Rabbimiz Tevbe suresinin bu bahsetmiş olduğum ayetinde, yani 29. ayet-i kerimesinde ehli kitabın Allah'a ve ahiret gününe iman etmediğini anlatıyor. Diyor ki siz Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen, Allah'ın ve Resulünün haram saydığı şeyleri haram saymayan ehli kitapla savaşın. Şimdi soru şu, bu ehli kitap yani Yahudi ve Hristiyanlar Allah'a ve ahiret gününe iman etmiyor mu? Ediyorlar. Nereden biliyoruz bunların Allah'a ve ahiret gününe iman ettiklerini veya inandıklarını? Nereden biliyoruz? Kur'an'dan biliyoruz. Kur'an bize diyor ki Yahudi ve Hristiyanlar birbirlerine derler ki لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ اِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا اَوْ نَصَارَ. Cennete ancak Yahudi olanlar veya Hristiyan olanlar girecektir derler. Şimdi bakın, bunu söyleyen ehli kitap, yani Yahudi ve Hristiyanlar. Allah diyor ki onlar Allah'a ve ahiret gününe iman etmez, inanmazlar. Ama Bakara suresinde anlatılan bu ayet-i kerimede diyor ki onlar cennete ancak Yahudiler ve Hristiyanlar girecek dediler. Demek ki bu insanlar cennete de inanıyor, cennete girecek insanlara da inanıyor. Yine başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz onların şöyle dediğini haber veriyor. Buyuruyor ki وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَةً. Yahudiler dediler ki bize cehennem ateşi ancak sayılı günler dokunacaktır. Bakın bu ayet-i kerimede de onlar cehennemin de olduğuna inanıyor. Cehennem ateşine birilerinin gireceğine, kendilerinin de o ateşten nasiptar olacağına inanıyorlar. Şimdi birkaç tane ayet-i kerime onların ahiret gününe inandığını söylüyor. Ama burada anlattığımız Tevbe suresinin 29. ayet-i kerimesinde Allah onların aslında ahirete iman etmediklerini söylüyor. Nasıl bağdaştıracağız? Kardeşler çok ince bir nokta, Allah için dikkatle dinleyin. Demiş ki alimlerimiz, bir insan eğer Allah'a veya ahirete Allah'ın istediği gibi inanmazsa o insanın inancı doğru bir inanç değildir. Eğer sen Allah'a veya ahiret gününe Allah'ın senden istediği gibi inanmazsan Allah böyle bir imanı geçerli saymıyor. Böyle bir imanı batıl, boş, geçersiz bir iman kabul ediyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Eğer biz de Allah'a inandığımızı söyler, ahiret gününe inandığımızı söyler ama bu inanç iddiamızı Allah'ın istediği gibi yapmazsak Allah bu imanı bizden kabul etmeyecektir. Toplumumuzu düşünün şimdi. Bizim toplumumuz Allah'a da ahirete de inandığını söylüyor. Sorsanız gerçekten de biz Allah'a inanıyoruz diyorlar. Biz ahirete iman ediyoruz diyorlar. Ama gerçekten toplumumuz Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor mu? İşte Tevbe suresinin 29. ayeti kerimesinde biz bunun ipuçlarını buluyoruz. Eğer bizim toplumumuz Allah'a inandığını söylüyor ama Allah'a, Allah'ın istediği gibi inanmıyorsa, mesela Allah bu toplumun Allah'ı varlığında bir kabul ettiği gibi hakimiyetinde de bir kabul etmelerini istiyor. Yani birçok ayet-i kerimede beni tevhid edin, beni birleyin, hükmü bana ait kılın, yaratmaya bana ait kıldığınız gibi hükmü de bana verin diyor. Ama toplum bunu vermiyor Allah'a. Allah'a ortaklar koşuyorlar. Şimdi böyle yapan bu insanlar Allah'a inanmış olabilir mi? Allah'a gereği gibi iman etmiş olabilir mi? İşte Yahudiler nasıl inanıyorsa böyle yapan insanlar, Allah'ın haklarını tağutlara veren insanlar da o kadar inanıyor. Dolayısıyla kardeşlerim, Tevbe suresinin 29. ayeti kerimesinde hani her ne kadar hadis inkarı üzerine konuşsak da böyle bir ince yönü var. Bunu mutlaka anlatmam gerekiyordu. Ehli kitap Allah'a ve ahiret gününe inandığını söylediği halde bu ayet-i kerimede Allah onların Allah'a da ahirete de inanmadığını söylüyor. Sebebi de onlar Allah'ın istediği gibi inanmıyor ondan. Bu toplumda eğer tevhidi meselelerde Allah'ın istediği gibi inanmazsa onların inançları Allah katında makbul olan bir inanç olmaz ve Allah bunların imanlarını kabul etmez.